Arkadaşlar merhaba. Biberlerimizi görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Şunlara bakın, şunlara, şunlara, şunlara. Hele şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapraktan çok biber var. Arkadaşlar yanmış hayvan gübresinin etkileri bunlar, gördüğünüz gibi. Yanmış hayvan gübresinin biber üzerindeki etkisi, verimi, verimi olan katkısı arkadaşlar. Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah. Şuna, şuna, şuna. Arkadaşlar yanmış hayvan gübresini bağlarınızda, bahçelerinizde kullanın. Şuna bir bakar mısınız? Çok güzel etkisi oluyor. İlk kez biberde denedim ben. Su ve yanmış hayvan gübresi arkadaşlar. Verimi yüzde yüz katkı yapıyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim.